Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün abi sen de P V E'de iyi takılıyorsun ya dediğinizi duyar gibiyim. Evet gençler, adamlar bu kadar yenilik getiriyorsa ben de ne yapayım, çekeceğim tabii ki de. Bugün sizlere yenilenmiş Rengar oynayacağız. Ama jungle'da değil. Nerede oynayacağız? Topta. Çünkü niye kardeşim? Ya biz topta oynuyoruz. Tabii ki de topta oynuyoruz. Topta Rengar'ın da güçlü olabileceğini düşünüyorum. Jungle için değil. Bana sorarsanız gayet güzel bir değişiklik var. Hiç bilmeyenler için. Bilmeyenler için ufakça başlat, hemen anlatıyorum. Rengar artık hani dört tane vahşet yükü biriktiriyordu ya hani Ferocity'de. Böyle zıplıyordu, dört, dört tane tıkı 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 yapıyordu. İşte o artık üç tane. Ama zıpladığı zaman o bir tane verdiği var ya, o yok artık. O yüzden üç tane var. Bütün skill'leri atıyorsunuz. Empowered, yani güçlü olan skill geliyor. Ee, ve aynı zamanda pasif vuruyorsunuz ya, bir tane vuruyorsunuz hani böyle bir bu o Ferocity işte vahşet yükü kalıyor. O yük on saniye boyunca kalıyor. Güçlü skill attıktan sonra bir buçuk saniye boyunca hızlı koşuyordunuz. üç saniye boyunca hızlı koşuyorsunuz. Ve en büyük olay W'sünde. W'sünde ne var? W'si artık normal W attığı zaman bakın on zırh ve büyü direnci veriyor. Ama daha fazlası insana vurursanız da her vurduğunuz kişi başına bak gördünüz mü? Zıplıyorum. Hiç yük yok, görüyor musunuz? O yüzden Q ile zıplamak zorundayım artık. Tamam. Ben tank bir bu, bu arada build oynayacağım. Bu çocuğun pasifi vurmasını bekliyorum. Bana vurmayı tercih etti. E, mantıklı. Tamam. Şimdi olay W'sünde. W'sünde ne geldi? W'si can basıyor artık. Böyle bir özellik getirdiler. Aa, manası bitmesi lazım onun. Ah, şu vur pasifi. Ben şuradan iki level alayım, girip keseceğim zaten. Şuradan hemen hemen stake'lere getireyim. Sonra girip keseceğim. Bak gördünüz mü? Ee, bas oğlum böyle flash'e. Kardeşim ben yemem varil.
He aynen kardeşim, bir zeki sensin değil mi?
W'si heal atıyor artık. Empowered attığınız zaman. Empowered güçlenmiş demek. Söyleyeyim ben size. Sonra abi ne diyorsun sen falan filan demeyin bana. Bak şimdi geleceğim böyle. Bak. Bastım W heal atıyor, gördünüz mü? O yüzden kan içenli bir tank Rengar oynayacağım size. Enteresan bir build. Bakalım. Umarım güzel olacak. Bu arada şunu da söylemekten geçemeyeceğim. Çünkü Mert'e biraz ayıp ettiğinizi düşünüyorum. Teemo videosunda dediniz ki bu editler böyle şöyle falan filan. Gençler o video troll. Tabii ki de saçma salak editler olacak. Tamam. Adam akıllı yorum yapın. Deyin ki abi bunu beğenmedim şöyle yap. Bazılarınızın yap bak bazılarınızın yaptığı yorumdan bahsediyorum. Yok bu editler şöyle, yok böyle, yok bunu beş yaşındaki şey mi yaptı falan filan yok. Ayıp ettiniz çocuğa. Valla üzüldüm ben de çocuk için. O yüzden yaptığınız bana sorarsanız büyük ayıptı. Bak şimdi gel böyle tık. Ne oldu? Can bastım kardeşim ya. Yat oğlum aşağıya gangslangs. Bir de E atarken artık animasyon yok. Yani animasyonun yoktan kastım. Jungle geldi değil mi?
Kardeşim bizde flash var. <laughs> Yat oğlum aşağı. Aha. Ah denedim, W gelmedi. Ah. Olsun olsun, N T derim ben buna. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem değil abi. Şuradan canım alsak şeyi mi alsak? Neyse bunu alalım da damage atarız. Tamam tamam. O yüzden troll videolara bak, set videosunu attığınız yorumlar benim için okey. Tamam mı? Gerçekten. Ona hiçbir şey demiyorum. Harbiden haklısınız. Ama Teemo videosunda yani adam troll video edit koydu diye adama laf ediyorsunuz. Dakika başı, saniye başı da edit diyorsunuz. Alakası yok. Ben uyardım zaten set videosunda. Dedim ki kanka azalt dedim. O da dedi ki tamam. Yani biz ne kadar sizin için bir şey yapmak istersek siz bir o kadar zorlaştırıyorsunuz bunu. Bu da insanın artık canını sıkmaya başladı. Yani normalde hiç böyle ben size bir şeyler demem ama sıkıyor adamın canını. Söyleyeyim bunu da. Ya isterseniz videoyu izlemezsiniz bir daha. Yani dislike atarsınız, bilmiyorum. Siz bana söylüyorsunuz. Ben de sizlere diye söylüyorum. Anladınız mı? Burada ikili bir, her birinize tek tek söylüyorum. Bu arada burada biz bir ikili bir ilişki içindeysek sizin yapmanız, benim yapmam gerekenler varsa aynı zamanda sizin de yapmanız gerekenler var. Ana yazıklar olsun. Nasıl vuramadım? Yat oğlum aşağıya. Eee kardeşim işte öyle herkes G P oynayamaz ya. Şimdi eşyayı alabiliyoruz. Eşyayı alıp gelsem güzel olur. Bu adam midde niye oynuyor paso kanka? Ne zaman görsen midde çocuk. Peki, bu arada tamam ben aldırmadım ha. Adam P B A'de geldi. Canı artık Ivern mi oynamak istemiş? Neyin peşinde bilmiyorum ama Ivern aldı. Benim için de kafi. Zıplarım adamların üstünde gayet iyi. Benim normal hal, normal şekilde ee, yani normal serverda P B A'de değil. Karşıma Rengar geldi bir tane W Max yani çok belaydı. O yüzden bence bu W ile de bir tık olabilir gibi geliyor bana hafif tankımsı Rengar. Yani Bruiser build'li Rengar olabilir gibi geliyor. O yüzden yapayım dedim. Şöyle girsek şöyle çaktırmadan. Tamam. Bir de bot lane'e uğramak lazım. Bu arada tamamen W üç kere vereceğim. Ondan sonrasını devam edeceğim şöyle. Bu gizli taktiktir.
Ot çıkar ot. Ha? En başına yapman lazımdı şu otu. Tamam, çok iyi oldu. Oh, hemen döneyim. Bu arada nasıl kesti Ziggs onları bilmiyorum. Ultimi attı artık. Ne yaptı bilmiyorum ama kesti bir şekilde. Ben buradaki minyonları almak istiyorum. üç yüz golda ihtiyacım var. Lan Jackres ne yapıyor? Tamam. Jackres kardeşimizi yatırdık aşağıya. Selam olsun kardeşim. Doge yok mu? Var var, Doge olmaz mı? Hop. Hmm, ward varmış. Oğlum Katarina da beni biliyormuş lan. Burada ward varmış çünkü. Sal kanka sal. Tamam. Niye kan içeceğim biliyor musunuz? Hızlı hızlı cooldownlarımız gelsin diye. Artık zıplamamıza gerek kalmadan da pasifimizi, yani yüklü skillimizi hızlı hızlı getirebildiğimiz için bana güzel olabilecekmiş gibi geliyor. Baksana abi. Bence gerçekten hızlı şey yapabiliyorsun. Bak ne demek istediğimi anladınız değil mi? Dövüşürken zıplayıp da ferocity kasmama gerek yok. Vahşet yükü kasmama gerek yok. Ondan dolayı işte dövüşte daha iyi olacak. O yüzden dövüşçü build'i bana sorarsanız bu karaktere şu an daha iyi yakışıyor. Belki ilaç sindirenliği yapabilirdim ama sonradan aklıma. İlah sindiren nerf yedi ya. O yüzden dedim sal ilah sindirenini.
Gene mi geldin nenin evladı?
Bir de bu kan içen bildiğiniz üzere cooldown reduction veriyor ya. Bekleme süresinde azalma. O yüzden de onu biraz tercih ettim. Bizim takım şov yapıyor. Baksana bak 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 bak. Bu ne kanka? Alo. Bir anda tek yedi adam bak. Tek build yapmıyorum bu arada. Kesiyordum he. W'yu vurabilseydim. Bence başarabilirim gibi geliyor bana. Sizce?
Ultiyi de hızlı koşmak için basıyorum. Kurtuldum. Tamam. Enteresan bir dive'dı. Size yemin ediyorum Rengar Jujo gibi kırılıyor. Tamam. Bir tane daha plate alsak sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Güzel güzel. Evet gençler, bu zamana kadar video hoşunuza gittiyse video like atarsanız, eğer de kanalıma abone değilseniz abone de olursanız çok mükemmel olur.
Senin kafanı sik.
Eee kardeşim. Eee Jackres. Ee, yat oğlum aşağıya. Oo, Pentium skin ne güzelmiş lan. Ben şu Hecarim'i bulayım bir. Jinx'i de bulsam olur. Hecarim çünkü mid'e gitti. Jinx nerede acaba? Jinx? Jinx. Alo. Aga be. Tamam tamam. Bak bir anda kan içende tıkır tıkır bir combo yapınca patlıyor bu arada adam. Aha kanka burası bir tık troll. Aa, her yerde bıçak vardır. Reset alan Katarina çok bela ya. Vallahi. Ama sıkıntı yok. Bak aklı olan lane'den gitmez ultiye basıp. Niye biliyor musun? Çünkü adam zaten oradan geleceğini tahmin eder. Aklı olan aşağıdan yürür ki adam arkaya doğru gittiği zaman yetişebilsin. Anladın mı? Ne yapıyorsun kanka? Aa, uf, Tiamatlı Rengar. Özlendim be kardeşim be. Özlendim be aga. Tamam. Şimdi Sterak alacağım. Sonra sizi çok şaşırtacak bir eşya alacağım. Diyeceksiniz ki ama eşyayı gördükten sonra ve işe ne kadar yaradığını gördükten sonra diyeceksiniz ki
Sen malın bini s**.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
yok oldu. Kesin lan. Oy. Benim bota koşmam lazım. Bu çocuğu kesmem lazım artık ya. Ölsün yani bize abi. Ama bir tık erken açmış olabilirim. Bir de koşacak şimdi.
Aldırma İntikamımız acı olacak.
Oy.
Ama abi niye o niye niye hemen çok hızlı hızlı gelmedi ya? Çok hızlı hızlı gelseydi güzel olacaktı. Şimdi o bana işaret çıkardı. Ah şerefsiz herif ya.
Ne koyacağım ya?
Oğlum otta lan. Abi Katarina ultisi neyse bizim çocuk kesti. Oğlum şerefsiz ya. Şerefsiz herif. Zilean beni tilt ediyor, tilt. Kesti onu. Hadi oğlum. Hadi. Birden iki iyi yapıyor çocuk. Gel buraya. Şerefsiz. Bak bak şerefsizin oynayışa bak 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 bak. Şerefsiz. Ne ne iğrenç bir adamsın sen ya Zilean. Snare'ladım. Öl ya valla. Tilt etti beni ya. Bakın şimdi bu build'i çok fazla iş yapmıyormuş gibi gözüküyor size ama bana sorarsanız bu build'in olayı build'den ziyade abiler gerçekten ping var. Bu ping sıkıntı çıkarıyor. Pingim olmazsa skill'leri daha adam akıllı atarım. O zaman da böyle olmaz. Nasıl da vuruyor, nasıl da vuruyor var ya, uf abi yeni G P çok fena olacak. Vallahi çok fena olacak. Boşuna demiyorum abi ben size çok iyi bir şeydi ya. Yat oğlum aşağı şerefsiz seni.
Senin kafanı sik.
Kanka bu.
Bu Bu çocuk bana niye tek attı kanka? Yok etti beni. İnanılmaz fazla vurdu. İlaç sindiren nerf'i yalanmış yani. Burada.
Sahiden mi?
Tamam.
Tüh be.
Çocuğu avladığımız iyi oldu. Adamlar çok beş, beleş ejderi aldı. Bu G P'nin o kadar vurmasının sebeplerinden biri de bu. Adamın altı yüz A D'si var kanka. Yani girişe baksana. Sen böyle girersen ölürsün kanka yani. Kanka bu can çalma ne bu adamlık ya? Bizde executioner's calling olmayınca fullüyor tabii. Bizim bok yememiz. İyi. Bu çocuğu tekleyebildiğime sevindim. Uf. Yat oğlum aşağıya. Abi ya Allah'ım ya. Keko musun nesin abi? Abi neredesiniz siz? Ya vallahi ya. Ay ay. Ne uzun maç anasını satayım. Boş boşuna oynuyoruz P B A'de bu kadar kasıntı. Allah'ım ya Rabbim, hiç gerek olmayan şeylerden biri ya. Bu arada ne kadar fazla canım olduğunun farkında mısınız siz? Yani şu anda fena. Yani dört bin beş yüz canı var. Rengar oynuyorum. Az önce bir W sekiz yüz can doldurdum ve şeyim falan filan yok. Girelim alalım.
Sonunda bitiyor ya. Mix gel oğlum. Tamam. Uf. Evet gençler. Bu da böyle bir oyundu. Ben size hemen damage'ı da göstereyim ne kadar vurduğumuzu. Sorluydu ama gerçekten adamlar bayağı try bomba gibiydi yani. elli k vurduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence rework iyi. Build de güzeldi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.